Beydili Hacı Ali Oğulları Hikayesi. Bir keder gibi düştük yollara. Turnalar gitti, biz gittik. Bitmedi peşimizdeki nal sesleri. Kuruyordu ırmaklar ve göller. Bir yangın gibi taşıyıp durduk kederi ve acıyı göğsümüzde. Zulüm bırakmadı peşimizi hiç. Biz gittik, o buldu izimizi. Konar göçer olduk yedi iklimde. Tanığımızdır dağlar taşlar. Ve işte devrildi yine kıl çadırlar. Göç başladı bir acıdan bin acıya. Beydili Hacı Ali Oğulları Türklerin Oğuzhan Destanı'na göre. Oğuzhan, Yıldızhan, Beydili, Bekmüşlü, Koca Ganim, Hacı Ali. Harezmşah Devleti. Profesör Doktor Faruk Sümer, Harezmşah Devleti'ni kuran Beydili boyunun Oğuzların hükümdar çıkaran beş boyundan biri olduğunu söylüyor. Harezmşahlar Devleti, Orta Asya'da Harezm bölgesinde bin yetmiş yedi yılında Anuş Tekin Harezmşah tarafından kurulan bir Türk devletidir. Başkentleri sırasıyla Gürgenç, Türkmenistan, Semerkant, Özbekistan, Gazne, Afganistan, Tebriz, İran.
Savaşta kılıcını bırakana ölüm. Kılıç bırakanın yoldaşına da ölüm. Firar eden kişiye ölüm. Kaçan kişinin yoldaşına da ölüm. Tüm Moğollar kanunlarıma uydu.
Moğollar bin iki yüz altı yılında Cengiz Han'ın önderliğinde tek bir ulus haline geldi. Orta Asya'da kurulan Moğol Devleti etrafında bulunan ve siyasi birlikten yoksun küçük devletleri fethederek topraklarını hızlı bir şekilde genişletti. Moğol tehlikesine karşı İslam dünyasının ilk savunma hattı Harezmşah Devleti'ydi. bin iki yüz yirmi bir yılında Moğol hükümdarı Cengiz Han'la Sultan Alaaddin Muhammed Harezmşahlar hükümdarları arasında yaşanan elçi krizi nedeniyle bir savaş başladı ve bugün İran sınırlarında bulunan Nişabur şehri Moğollar tarafından kuşatıldı. Bu kuşatma sonucunda bir nokta yedi milyon kişi bir saatte öldürüldü ve Nişabur düştü. Bu olay dünyanın en büyük katliamlarından biri olarak tarihe geçer. Bu tarihten sonra askeri anlamda İslam dünyasının ilk savunma hattı düşmüş ve Moğolların Anadolu ve Orta Doğu istilası başlamıştı. Şehirler zincirleme bir şekilde teker teker düşüyordu. Nişabur Savaşı'ndan sonra Harezmşah Devleti'nin çöküş dönemi başlamıştı. En son darbe de Türkiye Selçuklu Devleti ve Eyyubiler İttifakı'ndan Erzincan'da bin iki yüz otuz yılında yapılan Yassı Çemen Savaşı'nda gelmişti.
Bu savaş sonucu Harezmşah Devleti tamamen yıkılmış ve tarih sahnesinden silinmişti. Bu iki savaş Harezmşah Devleti'nin çöküşüyle sonuçlanmış ve devletin birçok askerin ve Beydili'nin Moğolların vahşetinden kaçmak için Suriye ve Anadolu'ya sığınmasına neden olmuştu. Özellikle Yassıçemen Savaşı'nı kaybettikten sonra Beydili, Selçuklu Devleti ve Eyyubiler İttifakı'na karşı ideoloji ve ilke değişikliğine gitmiştir. Hacı Ali kimdir? bin iki yüz otuz yılından sonra Anadolu'ya ve Suriye'ye sığınan Beydililer, Halep'ten Diyarbakır'a kadar uzanan sahanın en güzel yaylaklarına sahipti. Halep'te bulunan bazı Beydili oymakları rahat durmayarak yerleşiklerin ekinlerine zarar verdi ve devlete ödemeleri gereken vergileri ödemedi. Bu sebeplerden dolayı bazı Beydili oymakları Halep'ten alınarak Rakka'ya zorunlu iskana tabi tutuldu. on yedinci yüzyılın ortasında yaklaşık bin altı yüz elli yıllarında Osmanlı Devleti'nin iskan kararıyla Rakka'da yaşayan Bekmişli Koca Ganim'in karısı rüyasında gölgesi olmayan beş ağaç görür. Bu rüyayı beş oğlunun hayırsız olduğu yönünde yorumlar ve buna istinaden kocasından yeniden evlenmesini ister. Bu istek üzerine Koca Ganim, Arap Jis aşiretinin şeyhinin kızıyla evlenir ve bu evlilik sonucu Ali dünyaya gelir.
Bekmüşlü Ali Ganim nasıl Hacı Ali oldu? Ali'nin hacca gitmeden hacı ünvanını nasıl aldığı konusunda birçok rivayet bulunmaktadır. Ancak kaynağı olan tek rivayet Ali Rıza Yalman'ın Cenup'ta Türkmen Oymakları adlı eserinde şu şekilde zikredilmektedir. Yeni İl Beydili Oymakları bin altı yüz doksan dokuz yılında Avusturya Seferi Hümayun'a gelmeleri ferman olunarak yüz elli atlı olarak boy beyleri ve ket hüdaları, iş erleri deftere kayıt edilmişlerdir. Oymak beyleri şunlardır. bir. Begmüşlü Hacı Ali Ganim Bey. iki. Firuz Bey, oğlu Şahin Bey. üç. Seyif Han Bey. dört. Şedidoğlu Topal Assaf Bey. beş. Ebu Seyif oğlu Mirza İsmail Bey. altı. Kara Şeyhlü Kızıl İdrisoğlu Musa Bey. yedi. Kör Nasır Bey. sekiz. Şeyh Musa Kethüdası. dokuz. Yüz Hatem Ağaoğlu Hasan Bey. on. Şah İsmailoğlu Mehmet Bey. on bir. Bozkoyunlu Ahmet Kethüda. on iki. Bozkoyunlu Mürteza Kethüda. on üç. Kara Şeyhlü El İs oğulları Kenan ve Kesal Bey. on dört. Kırgıl Yahya oğlu. on beş. Döğerli Yedi Bey. Bu haberi duyan Ali'nin annesi İstanbul'da oğlumu mu idam edecekler diye endişe eder.
Ali!
Hüzne kapanır ve hasta olur. Hastalanan anne artık bu acıya dayanamaz ve yataklara düşer. Bunun üzerine ahali Ali'nin hacca gittiğini söylemek zorunda kalır ve o günden bugüne ismine Hacı ünvanı eklenir. bin altı yüz doksan altıda ikinci kez Rakka'ya sürgün edilen Türkmenler, şimdiki Suriye çöllerinin sıcağına dayanamayıp Anadolu'ya geri kaçtılar. Rakka Beylerbeyi Ahmet Paşa, Türkmenlerle baş edemeyince görevinden alındı ve Bozok Çorum Sancak Beyliği'ne atandı. Rakka Valiliğine başkomutan payesi verilen Anadolu müfettişi Gürcü kökenli Devşirme Yusuf Paşa tayin edildi.
Yusuf Paşa büyük bir askeri birlikle yerlerini terk eden Türkmenleri Rakka'ya geri göndermek için harekete geçti. Kadıoğlu namıyla bilinen Yusuf Paşa, Kürtlerden Bektaş Bey'in oğlunu Türkmenlere gönderip Rakka'ya iskan giderlerse ne ala, gitmezlerse padişahtan gelen ferman gereği hepsinin kılıçtan geçirileceğini bildirdi. Rakka'ya iskan edilmeyi reddeden Beydililer, düzenli Osmanlı ordusunun üzerlerine geldiğini görünce isyan ettiler. İç çekişmelerle zayıf düşen Beydili aşireti Yusuf Paşa'ya yenildi. İsyanın elebaşları olduğu bildirilen otuz Türkmen beyi idam edildi ve yaklaşık altı yüz Beydili öldürüldü. Bazı Türkmen beylerinin yanına çeken Yusuf Paşa, Beydilileri önüne katarak mal, yiyecek ve davarları ile birlikte tekrar Rakka'ya sürgün etti. Rakka'nın kavurucu sıcaklarına artık dayanamaz hale gelen bazı Beydililer, Firuz Bey önderliğinde otuz yedi bin hane ile ataları Harezmşahların son başkenti olan Tebriz bölgesine tekrar döndüler. Firuz Bey'in İran'a gitmesinin sebepleri arasında Osmanlı Devleti'nin Beydili beylerine itibar göstermemesi, makam vermemesi ve memurlarının Beydili aşireti mensuplarına haksız muameleleri vardı. Ve böylece Firuz Bey Halep valisiyle bir anlaşmazlık üzerine eşi Hazne Hatun ve oğlu Mehmet'i Rakka'da bırakarak Beydililerin son başkenti Tebriz'e göç kararı alır. on dokuzuncu yüzyıla kadar uygulanan iskan politikalarından istenilen sonuçlar alınamadı. Bundan dolayı devlet, tazminatla birlikte uygulanan iskan siyasetinde daha çok dikkatli davrandı. İskanların başarısız olmasında önemli rol oynayan yaylak ve kışlaklara gidip gelme durumu bin sekiz yüz kırk ikide yasaklandı. Bu kararla aşiretlerin bulundukları kaza ve sancakların dışına çıkması önlendi. on dokuzuncu yüzyılın ortasında yaklaşık bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz elli yılları arası Beydili Hacı Ali Oğulları Ayup Sadık bin Kasım önderliğinde Sacır Nehri bölgesine göç eder. Bir süre sonra Ayup Sadık burada vefat eder ve bölgedeki Arap Hasan köyüne defnedilir. Burada iklim şartlarını uygun bulmayan Hacı Ali Oğulları Mustafa Paşa önderliğinde bugünkü yaşadıkları köylere göç ederler. bin dokuz yüz on altı yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti çöküş dönemine girmiş ve sahip olduğu topraklardan çekilmeye başlamış ve bölge bin dokuz yüz on altı Sykes-Picot Antlaşması'yla Fransa ve İngiltere arasında bölüşülmeye başlanmıştır.
Bu anlaşmaya göre emperyalist güçlere hizmet edecek yeni sınırlar çizilip yeni devletler kurulacaktı. Buna göre Beydili Hacı Alioğulları'nın yaşadıkları köyler Kanlıkuy, Nabka, Mirze, Taşlı Yük, Belve, Kerpiçli, Belis, Aktaş, Havayük, Halsa Suriye sınırları içinde kalmıştı ve bin yıllık hikayenin sonuna gelinmişti. Beydililerin birlikte yürüdükleri bin yıllık yolculuk burada sona ermişti. Onlar artık bir obanın çocukları değil, ayrı ülke vatandaşları ve farklı kimlikler taşıyan insanlardır. Askerlik görevlerini ayrı ordularda ifa edip farklı bayraklara selam durmaktadırlar ve her birinin yüreğinde ve gönlünde farklı farklı vatanların sevgisi büyümektedir. İşte bu bizim hikayemiz. Zulme ve acıya direnişimizin hikayesi. At üstünde doğan, at üstünde yaşayan ve at üstünde ölen milletin hikayesi. Biz Beydiliyiz. Hacı Ali oğluyuz. Biz Yusuf'un çilesini çeken, Yusuf'un yolunda yürüyen, Şam'da köle olan, Mısır'a sultan olan Harezmşahlı Seyfettin Kutuz'un torunlarıyız. Rakka çöllerini duvarsız, zindan bilen milletin torunlarıyız. Afrin'e zeytin dalını eken Namık Bey'in torunlarıyız. Biz uluları gibi aziz bir milletiz. Biz Türkmeniz. Biz Beydiliyiz. Biz Hacı Ali oğluyuz.